Merhaba.
Merhaba küçük kardeşim.
İyi misin?
Değil.
Dün gece duvara çarpmış gibi oldum. Kusura bakma, biraz ileri gittim galiba.
Biliyorum. Ne desen ne yapsan haklısın.
Nasıl oldu bu? Hayır yani nasıl sakladın ya? Hem de yıllarca.
Uzun hikaye Mehmet.
Anlat. Benim vaktim var.
Anlatacak bir şey yok ki. Oldu işte.
Annemlerden saklamanı anlıyorum. Ama benden nasıl sakladın bunu? Hayır, bana söyleyebilirdin.
Söylemek istedim ama olmadı işte. Bazen sen değil hayat seni yönetiyor. Mehmet. Hemen gitmem gerek. Defne bir arkadaşımda kalıyor. Onun da kızıma nasıl baktığı meçhul.
Babası?
Babasıyla ayrıldık. Çok oldu.
Kim babası?
Tanımazsın.
Günaydın aşkım, ne oldu?
Hazırlan, seni almaya geliyorum.
Ne?
Biraz sonra seni alacağım, hadi.
Gelince yukarı çıksana aşkım, hem kahvaltı ederiz.
Boş ver şimdi kahvaltıyı.
Daha yeni kalktım ama.
Olmaz. Bugün İstanbul'da son günü. Sana öyle bir an yaşatacağım ki en kısa zamanda hatanı anlayıp geri döneceksin. 10 dakikaya kadar aşağıda ol, tamam mı tatlım?
Tamam aşkım.
Günaydın. Afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın. Çay koyun Gümüş Hanım'a kızım.
Sağ ol Seher.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Günaydın canım.
Günaydın.
Günaydın dedeciğim.
Günaydın çocuğum.
Gümüş, bugün biraz erken çıkacağız biliyorsun değil mi?
Tamam.
E hadi yolda bir şeyler atıştırırsın.
İş beklemez.
Aceleniz ne kızım? Kahvaltı etmeden.
Fabrikaya gitmemiz gerek yenge. Bu seferlik böyle olsun.
Ben zaten aç değilim ki.
Tamam hadi. Afiyet olsun.
Gümüş, bugünkü dersin ne olacak peki? Çok aksatıyorsun çocuğum. İşe başladın diye dersleri bırakacaksan haber verelim de insanlar boşu boşuna buraya kadar gelmesinler. <laughs> Değil mi baba?
Annen haklı kızım. Derslerini aksatma. Yarın gidersin fabrikaya.
Bugünlük böyle olsa dedi.
Gençler için her şey 2 günlük heves işte. Hadi kızım kahvaltını yap.
Bahar'a haber verseydim.
Seher verir.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın.
Sen daha oturuyor musun Gümüş? E hadi geç kalıyoruz o zaman.
Ne bu? Herkesin Gümüş'le bir işi var.
Alışverişe çıkacağız anneciğim. Değil mi Gümüş?
Evet.
Olmaz. Dersi var.
Ama ben konuştum hocasıyla. Dersini de yarına erteledik.
İzninizle.
Emir kocandan kızım. Bize laf mı düşer?
Mehmet sen gerçekten konuştun mu Altuğ Bey'le?
Yok canım. Sadece uydurdum. Tanımıyorum bile adamı. Ama annemi gördün mü? İkimizi de boğmak ister gibiydi.
Bahar gitti mi acaba? Bugün beni biriyle tanıştıracakmış.
Yetişiriz şimdi ona. Hadi.
İnanmıyorum ya, deli misin sen?
Hayır, aşığım sadece.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ah. Hadi bizi çok uzun bir gün bekliyor.
Bu araba da nereden çıktı?
Kiraladım bugün için. E ne yapayım, tuttu dedemin inadı. Hadi hanımefendi. Zamanımız azalıyor. Ay.
Akşam 7'de seni almaya geleceğim. Önce yemeğe sonra sinemaya gideceğiz eskisi gibi. Pınar'ın kaçmak üzere olduğunu nasıl öğrendiniz baba?
Benim her yerde gözüm kulağım vardır oğlum.
Vallahi sizden korkulur.
Tabii korkulur. Sen de kork. <laughs> Şaka yaptım. Şimdi oğlum senden bazı ricalarım olacak. Pınar'ın başında ne gibi bir bela var onu öğren.
Hı.
Tamam, Pınar biraz asi kızdır. Yaratılışı öyle. Ama geri dönemeyeceğini bile bile kaçıyorsa durum ciddi demektir.
Tamam baba, siz merak etmeyin. New York'ta iş yaptığımız şirket Pınar'ı da tanıyor zaten. Bir görüşeyim. Yakın zamanda bilgi alırız.
Hı, tamam oğlum.
Akşam biraz erken çıkacağım, haberiniz olsun.
Yine toplantı falan mı var?
Hayır baba. Gülsüm'le yemeğe, sonra da sinemaya gideceğiz.
<laughs> Şöyle. Birbirinizi ihmal etmeyin oğlum. İş güç her zaman olur. Ama bir aileyi ayakta tutmak en zor iştir. Beni misal al. Pınar'ı ihmal etme ama. Hı?
Hiç endişeniz olmasın baba.
Yemeyeceğim Seher. Sağ ol.
Tamam, ver bana, sen geç.
Anneciğim yemeyeceğim.
Üzme beni daha fazla kızım. Bir lokma bir şey ye.
İstemiyorum anne.
Neyin var anlat bana. İnsan sırf gidemedim diye bu kadar yıpratır mı kendini çocuğum? Yapma böyle güzel kızım. Annenim ben senin. Tabii bunlar sana şimdi masal gibi gelir ama anne olunca anlarsın. Çocuğu sıkıntıdayken yüzü gülmez annenin. Ne oluyor Pınar'ım?
Yok bir şey anne.
Hem daha neden kaçtığını da anlatmadın.
Bir şey anlatmayacağım.
Tabii. Bana anlatma. Evimizdeki 2 günlük kıza anlat ama.
Anne ben Gümüş'e bir şey anlatmadım ki.
Bak, Gümüş olduğunu nasıl da anladın?
Anne saçmalama ya. Ne anlatabilirim ki ona? İki ilgilendi diye kimseyle dost olacak değilim ki.